Altıncı sorudayız. Aşağıdaki parçalardan hangisi kahraman anlatıcının bakış açısıyla verilmiştir? Yemeğini bitirince tüccar balıkçıyı konuk odasına götürdü. Rahat uyumasını diledi. Genç balıkçı da teşekkür etti. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Yemeğini bitirince tüccar diyor, balıkçıyı konuk odasına götürdü. Yani ben burada balıkçıyı izliyorum değil mi? Burada bir gözlem yapıyorum. O yüzden burada gözlemci bakış açısı var. Bahçeye çıktı. Asfalta bakan demir kanepeye oturdu. Kalabalık çoğalmıştı. Arabalar daha sık geçiyordu. Burada da yine gözlemci bakış açısı vardır. Yolculardan biri durdu. Ona dikkatle baktı ve yürüdü. Karşı kaldırıma geçti ve orada bekleyen bir adama evi göstererek bir şeyler söyledi. Burada da yine gözlemci bakış açısı vardır. Kalktı, ağır ağır yürüdü. Basamakları fazla çıtırdayan merdivenlerden bu sefer duvarlara tutunarak zahmetle indi. Burada da yine gözlemci bakış açısı vardır. E'ye bakalım hemen. İçimden sonunda baklayı ağzından çıkaracak diye düşündüm. Bakın düşündüm diyor değil mi? Ben yapıyorum bunu. Fakat hiç belli etmedim. İster hemen şimdi isterse sonra. Dilediği anda kendisine hizmet etmekten ancak onur duyacağımı temin ettim. Burada birinci kişi anlatımı var. Kahraman bakış açısı vardır. Cevabımız E seçeneğidir.